Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den cizye ve cizye ile ilgili hükümler bölümünü okuyoruz. 1092. hadis. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam kendisini Yemen'e gönderdiği zaman ihtilam olan herkesten vergi olarak bir dinar veya Yemen'de imal eden bir kumaş olan mefariden bir dinara tekabül eden miktarda almasını emretti. Cizye, Müslümanların topraklarında yaşayan Yahudi Hristiyanlardan alınan vergidir. Onlardan zekat alınmadığı için böyle bir vergi alınır. 1093. hadis okuyoruz. Cafer İbni Muhammed babasından naklediyor. Ömer İbni Hattab radıyallahu anh mecusileri mevzu bahis ederek onlar hakkında nasıl hareket etmem gerektiğini bilmiyorum dedi. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh sana şahit edenin ben Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle söylediğini işittim. Onlara ehli kitaba davrandığınız gibi davranın buyurdu. Evet. Müslüman toprakları içinde yaşayan mecusilere de, yani ateşe tapanlara da Yahudi Hristiyanlara davranıldığı gibi davranılmış. Bunlar fıkıhla ilgili hadis. Ben haddimi aşıp bu konuya girmek istemiyorum ama anlıyorum ki ben Müslüman topraklarında Budist de yaşasa bunlar büyük bir grup olduğu için bunlar da aynı Yahudi Hristiyan gibi zannediyorum ki muamele görecekler. Yani biz topraklarımız içinde yaşayanlara Müslüman olmasalar da başka dinden de olsalar ülkenin bölünmek için bir siyasi, askeri bir eylem yapmadıkları sürece, bir kalkışma yapmadıkları sürece yaşama hakkı veriyoruz. Vergilerini verip ikamet edebiliyorlar. Örnek Osmanlı, örnek Selçuklu, örnek Sahabe, daha sonra Emeviler, Abbasiler, bütün Müslüman topraklarında bu böyle olmuştur. Ama ne yapıyor Hristiyanlar? Müslümanların camilerini yıkıyorlar. Müslümanları öldürüyorlar. Müslümanları zorla Hristiyan yapıyorlar. Endülüs'te yıllarca Müslümanlar orada Hristiyanlarla yaşadı. Hristiyanlar yönetimi alınca Müslümanları öldürdüler, zorla Hristiyan yaptılar ve camilerini yıktılar. 1094. hadis okuyoruz.
İbn-i Şihab der ki, bana ulaştı ki Resulullah Aleyhisselam Bahreyn mecusilerinden cizye almıştır. Keza Ömer radıyallahu anh İran mecusilerinden, Osmanlı da Berberlerden cizye almıştır. Müslümanlar Yahudi Hristiyanlardan cizye alır diye biliyoruz ama onlar o toplulukta yaşayan mecusilerden ve Berberilerden, farklı dinlerden de cizye almışlar. Onlara yaşam hakkı vermişler. Enes radıyallahu anh anlattığına göre Resulullah Aleyhisselam Dümetli Ükeyri'den de cizye almıştır. Dümet Şam Suriye bölgesinde bir kalenin adıymış. Ukeyd de Dümet'in kralının adıymış. Hristiyanmış bunlar. Onlardan vergi alınmış. 1096. hadis okuyoruz. Harp İbn-i Ubeydullah baba tarafından dedesi Umeyr Es-Sakafi radıyallahu nakledilir. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki haraç Yahudi ve Hristiyanlardan alınan vergidir. Müslümanlara haraç yoktur. Bir rivayette uşur yoktur buyurmuştur. Haraç araziden alınan gelir ile kölenin çalışmasından alınan gelire denmiş. Uşur da onda bir, yani öşr, yani bu da araziden alınan onda bir vergisi. Bu arada uşurla ticaret ve alışverişten alınan vergiler kastedilmiş. Nispeti onda biri geçse de düşse de Müslümanların vergilerine sadakat denilirken Yahudi ve Hristiyan vergilerinden bir kısmına uşur denmiştir. İmam Şafii'ye göre sulh sırasında ehli zimmiden akit gereğince alınan meblağ öşür denir. Sulh akdine böyle bir şart konmamışsa ehli zimmiden cizyeden başka bir şey alınmaz. Ne arazilerinden de ne de mahsullerinden öşür alınmaz. İmam-ı Azam'a göre ise Müslümanlar dar harpte ticaret için girerken küffar öşür alırsa biz de ehli harpten dar İslam'da bu maksatla girdikleri zaman öşür alırız. Bu fıkıhla ilgili hadis. Biz bunları bereket olsun okuyoruz. Çok detayına girmiyoruz. Yoksa haracın bölümleri var. Cizye var. Araziyle ilgili bölümler var. Bunlara hiç girmeden geçiyoruz. 1097. hadis okuyoruz. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Babam Ömer radıyallahu anh Nebat ahalisinden buğday ve zeytinyağından öşrün yarısı 20'de bir nispetinde vergi alırdı. Bu davranışla kastı Medine'ye bunlardan çokça gelmesini sağlamaktı. Kıntiye denen buğday ve arpa dışında kalan nohut, mercimek, bakla nevinden, tahıldan da öşür alıyordu.
Burada metninde geçen kıntiye buğday ve arpa dışında kalan hububat için kullanılmış. Mercimek, nohut, bakla gibi pamuğu da buna dahil etmiş bazı alimler. 1098. hadis okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki bir yerde iki kıblenin varlığı uygun olmaz. Müslüman kimseye cizye yoktur. Süfyan rahimallah der ki bunun manası şudur. Bir zimmi yani Yahudi ve Hristiyan kendisine cizye vermesi gerektikten sonra vergisini henüz ödemeyen Müslüman olursa artık bu vergi ondan düşer. 1099. hadis okuyoruz. Muaz radıyallahu anh demiştir ki kim kendi boynuna cizye akdi yaparsa Resulullah Aleyhisselam'ın gittiği yoldan sünnetten beri olmuş olur. Bu arada cizyeden murat haraçtır. Yani satın alma yoluyla kendisini haraç mahkum eden, tıpkı kitabiyi cizyeye mahkum etmek gibi bir davranışta bulunmuştur. Bu arada denilmek istenen şey şudur. Kim haraç vergisine tabi bir araziyi kafirden satın alırsa bu kimseye arazinin haracını vermek vacip olur. Haraç ise cizye sınıfına giren bir vergi çeşididir. Bilindiği üzere cizye zimmilerden alınan verginin adıdır. Müslümanlardan cizye alınmaz. Netice olarak bu satın alma sebebiyle kişi kendiyle zimmilerin ödediği çeşitten bir vergi haraç ödemek kendisini mahkum etmiş olmaktadır. Şurası muhakkak ki cizyeyi mecbur kılma işi burada sünnet yoluyla olmamıştır. Sünnetten beri olmak bu manada kullanılmış olmalıdır. Çünkü haraç arazisinin vergisi arazi Müslümana geçmekle düşmez. Bu hadiste zimmilerin ziraattan uzaklaşmalarını kolaylaştırmak gereği dahi gözükmektedir. Şimdi bakın bu hadisler fıkıhla ilgili. Biz bunları bereket olsun okuyoruz da burada şu var. Bir arazi Hristiyan arazisi. Hristiyan oradan vergi ödüyor. Müslümanın verginden farklı bir vergi. Müslüman araziyi kiralıyor. Satın alıyor. Özür diliyorum. Satın alıyor. Ama arazinin üstündeki arazi o vergi devam ediyor. Yani bu var. Bir de ben şunu da birazcık anlıyorum. Müslüman topraklarında yaşayan Yahudi Hristiyanların daha tarımla uğraşır, köylü kalmalarına bir teşvik de var aslında. Onların böyle ticarete girip de çok yükselmeleri istenmiyor. O yüzden onların arazilerini almak da hoş gözükmemiş. Bırakın adamlar tarımla uğraşsın. Siz ticaret yapın. Siz daha büyük para kazanın. Bunu da ben anlıyorum. Doğrusunu Allah bilir.
1100. hadis okuyoruz. Ebu Derda radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Efendimiz buyurdular ki, kim bir araziyi haracı ile birlikte satın alırsa hicretinden rücu etmiş demektir. Kim de bir kafirin boynundan zilleti kaldırıp onu kendi boynuna koyarsa İslam'a sırtını dönmüş olur. Sinan İbni Kays der ki, Halid İbni Ma'dan bu hadisi benden işitince bana buna sana Şebib mi rivayet et dedi. Evet dedim. Öyleyse dedi, gidince söyle bu hadisi bana yazıp göndersin. Sinan İbni Kays devamla dedi ki, Şebib'e söyledim. Onun için hadisi yazıverdi. Tekrar geldiğim zaman Halid İbni Ma'dan kağıdı sordu. Ben de verdim. Okuyup bu hadisi işitince sahip olduğu arazinin hepsini terk etti. Velhamdülillah.